Oldu? Hepinize merhaba arkadaşlar. Dizimizin devamını çekeceğiz de. Evim biraz şirin sandım, korktum ya. Bu arada arkadaşlar şeyi düzeltemediğim için böyle yapacağız maalesef. Çok kötü bir efekt ama böyle yapacağız. Devam edeceğiz. Maalesef. Ve size bir şey diyeyim mi? Bu sezon finali. Ay pardon, sezon finali demişim. Final. Evet arkadaşlar, final. Yani artık yeni dizi, yeni ev, yeni karakterler sıfır, sıfırlıyorum ve baştan başlayacağım. Neyse. Ay sabah olmuş ya. Şurada durayım bari. Bugün de üstüme ne giyeyim? Şunu giyeyim bari. Şöyle gidelim. Şuraya oturayım ben. Ben de uyandırayım bari bir Doruk'u. Ay, ay kafamı ça- çalıyor. Neyse bir bakayım. Ne oldu? Ee, şey iyi şöyle uyandın mı diye bakacaktım. Uyanmamıştım da. Ben bu arada kahvaltıya gideceğim he. Geleceğim mi? Yok ya, ben evde takılırım öyle. Tamam, sen bilirsin. Tamam. Ben de kahvaltı için hazırlanayım bari, şunu giyeyim. Neyse ben çıkıyorum. Tamam hadi bay bay. Bay bay. Dünyanın sonu geldi. Bozaya bozuya. Of ya, bugün de Damla abla izinliydi. İşte bir anda kapı tık tıklanır. Aa, kim geldi ki acaba? Bir bakayım. Merhaba. M- merhaba da kimsiniz? Ee, ben e, adım içinden Ay, gerçek adımı söyleyemem. Takma ad söyleyeyim. Benim adım Ahmet. Ahmet. Ahmet Bey, e, ne oldu? Niye geldiniz yani? Kimsiniz? Tanımıyorum sizi. Ya şey ya ben e, ben yeni komşunuzum da. Yeni kom yeni komşu. Tamam. Ee, hoş geldiniz binamıza. Hoş bulduk. Ee, bir çay kahve içelim diyecektim. Tamam gelin.
Aa, oturuşlarına bakın. Yan yana oturunca. Ben o zaman bir çay kahve yapayım. Ben sadece su içeyim. Tamam. Buyurun. Ellerinize sağlık. Teşekkürler de. Ben odama gidiyorum bu arada. E bir sohbet etseydik. Yok ya, ben gideyim. Allah Allah. Ee, bu adam kim acaba ya? Neyse. Durayım bari şöyle. Bu kızı öldürmem lazım bir şekilde. Odasına gideyim. Ee, gir. Ee, merhaba şey ya. Ee, ben bugünlük sizde kalsam olur mu? Daha çünkü oradan oraya taşınamadık. Ee, kiracının yani e, ev sahibinin taşımak için para vermesini bekliyoruz da. Öyle mi? Tamam o zaman bugün bende kalabilirsiniz. Abimin odasında kalabilirsiniz. Tamam, teşekkürler. Bu kızı bir şekilde... Abi ne oldu? Arkadaşlar soba bir şey oldu. Cızız etti. Abi sobaya bir şey oldu, bekleyin. Bir şey yandı orada. Ve yandı ve çatladı şu an. Aa, çatlamış soba. Sıcaktan mı çatlamış? Aa, neyse devam edelim. Hı. Bu kızı bir şekilde öldürmem lazım. Hmm. Hmm. Neyle öldüreceğim? Bir şey de yok ki. Buraya bakayım. Evet, işte bu. Burada bir bıçak buldum. Bunu öldürürüz bence yani. Bunu öldürürüz bence yani. Arkasına saklayarak gider. Efendim. Şey, e, iki dakika kapıyı açabilir misin? Tabii. Bekleyin arkadaşlar.
Kapıyı açar. <gasps> Aa, aa, e, yaklaşma lütfen. Niye? Benden korktun mu? Lütfen yaklaşma. Arkadaşlar ne oluyor ya buna? Ne oldu, benden korktun mu yoksa? İşte deyip bir anda bıçağı saplar. <laughs> Ay. <laughs> Tam da istediğim buydu. Şu bıçağı da şuraya bırakayım. Ee, bunun abisi var herhalde ya. Neyse ben de gideyim o zaman. Abisi birazdan gelir diye umuyorum. Abisi nerede? Ben geldim. Ee, salonda yok. Büyük ihtimalle odasında odasına bir bakayım. Allah Allah. Burada niye bıçak var ki? Bir şey yapmıştır, bilmiyorum. Melis. Melis. Allah Allah. Nerede ki acaba? Bir gireyim bakayım. Hii! Melis. Melis iyi misin Melis? Me- Melis ne oldu? Ne yaptılar sana? Melis ne yaptılar sana? Bir şey olmamıştır değil mi? <laughs> Bir şey olmamıştır yani. İşte Melis'in e, bıçaklandığını fark eder. A, Melis. Meli Melis. Melis. Ya sana kim yaptı bunu? İşte Melis artık komple ölür. Melis. <laughs> Nabzına bakar. Nabzı da çok düşük. Ya ne yapacağım ben ya? Kesin biri girdi öldürdü ya. Bu bıçak da anlamalıydım zaten ya. <laughs> İşte bunu artık doktora falan götürürler. Cenaze falan yaparlar böyle. Arkadaşlar dizi bitti ya. Dizi bitti. Sizce başka bu dizinin ismi ne olsun? Yorumlarda yazın. Hangi dizi yapacağım yorumlarda yazın. Size ben önüme sunayım direkt. Kendi hayat ya da siz söyleyin ya işte.